Annyeonghaseyo yorobun. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Korece nasıl öğrenilir bundan bahsedeceğiz. Eğer hazırsanız hemen başlayalım. Her dilde olduğu gibi Korece'de de arkadaşlar kendi ülkesine gidip yaşamaktan daha faydalı bir yöntem yoktur. Fakat Kore'ye nasıl gidebiliriz? Çoğu üniversitede Mevlana programı var arkadaşlar. Bu Mevlana Değişim Öğrencisi programıyla Kore'ye gidip altı ay boyunca orada kalabilirsiniz. Ne bölüm okuduğunuzun bir önemi yok. Ben Kore'ye değişim öğrencisi olarak şöyle gittim. Kore Dili Edebiyatı okumuştum. Kore Dili Edebiyatı'nda da şöyle oluyor. Okuduğunuz üniversiteye göre, okuduğunuz yere göre değişim programları oluyor. Bazı okullarda bir sene, bazı okullarda iki sene, altı ay olarak değişiyor arkadaşlar. Okuluna göre değişiyor veya gittiğiniz şehre göre değişiyor. Ben bir yıllık gitmiştim değişim öğrencisi olarak ama Kore'ye değişim öğrencisi olarak gitmek için illa Kore Dili Edebiyatı okumaya gerek yok. Az önce bahsettiğim Mevlana programına girerseniz eğer altı ay boyunca Kore'de değişim öğrencisi olarak kalabilirsiniz. Tabii ki her dilde o dilin konuşulduğu ülkeye gidip orada yaşamak ve kültüre bizzat şahit olmak gerekiyor arkadaşlar. Eğer gidebilirseniz ne mutlu ama gidemezseniz moralinizi bozmayın. Birçok yöntemimiz var. Bir diğer yöntemimizi ise hemen şöyle anlatıyorum. Korelilerle konuşmak. Peki Korelilerle nasıl konuşabiliriz? Henüz Korece bilmiyoruz diye çekinmeyin. Korelilerle konuşmak için merhaba deseniz bile Korece annyeonghaseyo deseniz bile Koreliler size direkt Koreceyi ne kadar iyi konuşuyorsun, Koreceyi nereden öğrendin diyerek sizi cesaretlendireceklerdir. Çünkü Koreliler bir yabancı onlara Korece konuştuğu zaman onlara çok değişik geliyor, çok ilginç geliyor. Her ne kadar son zamanlarda Kore'de yabancıların sayısı artmasına rağmen Koreliler bunu çok ilginç buluyor arkadaşlar. Ben Kore'ye ilk gittiğimde de buna çok şaşırmıştım mesela. Merhaba desem bile Koreceyi çok iyi konuşuyorsun diyorlardı. Bu yüzden asla cesaretiniz kırılmasın arkadaşlar. Peki Korelileri nereden bulup da konuşabiliriz? Hemen buna geçelim. Dil öğrenme uygulamalarından arkadaşlar. Ben üniversiteye ilk başladığımda Korece hiç bilmiyordum. Bu dili öğrenme uygulamalarının hepsini indirdim. Hepsinden kendime bir sürü arkadaş buldum. Hepsiyle de her gün konuştum. Gerek mesajlaştım, biraz birbirimizi tanıdıktan sonra araşarak da konuştuk. Çünkü mesajlaşmakla yine bir yere kadar öğrenebiliyorsunuz. Konuşarak telaffuzunuzu da geliştirmeniz gerekiyor. Ee, bu dil uygulamalarından peki Korece bilmiyorum nasıl yazacağım diye asla çekinmeyin arkadaşlar. Kendinize güveninizin olması gerekiyor. Direkt hemen her şeyi atlayıp konuşmanız gerekiyor. Ben e, hiçbir şey bilmememe rağmen bu dil uygulamalarına giriyordum ve nasıl konuşuyordum sizce? Tabii ki çeviri ve sözlükleri kullanarak arkadaşlar. Çeviri ve sözlükler bizim en yakın dostumuz olacak dili öğrenirken. Bir şey söylemek istediğim zaman direkt çevirilerden kullanıyordum. Hemen giriyordum, İngilizcesini veya Türkçesini neyse yazıyordum, Korece'ye çeviriyordu. Ve istediğim arkadaşıma atıyordum, anlatıyordum kendimi böyle. Ama böyle nasıl öğreneceğiz, böyle öğrenilmez demeyin. Yazdığınız cümleyi, çevirdiğiniz cümleyi bakacaksınız arkadaşlar. Kelimenin yapısı nasıl başlamış, nasıl bitmiş, nerede bitmiş, ne kullanmış, hangi ekler kullanılmış, hangi kelime hangi kelimeye denk geliyor.
Bunu bakıp böyle öğrenmeniz gerekiyor. Direkt çeviriden yapıştırıp atarak tabii ki de öğrenilmiyor. Hatta bununla ilgili komik bir anım var. Ben ilk okula başladığım zaman böyle bu uygulamaları kullanıyordum. Hemen istediğimi yazıp atıyordum karşıdaki kişiye. Bir gün Türkçeden bahsederken, Türkiye ile ilgili bir şeyden bahsederken Türkiye demiştim. Türkiye İngilizce'de Turkey olduğu için, yani Turkey ne anlama geliyor? Hem Türkiye hem Hindi anlamına geliyor arkadaşlar. Hindi. Ben bunu Turkey diye yazdım. Ondan sonra uygulamadan direkt çevirdim. Bakmadan attım. Hindi diye çevirmiş. Arkadaşım benimle çok dalga geçmişti. Çok gülmüştü bana arkadaşlar. O zaman üzülmüştüm ama şimdi geriye baktığım zaman bana da çok komik geliyor. Ben de çok gülüyorum. Bu yüzden kesinlikle bakmadan atmayın. Hangi kelime hangi kelimeye denk geliyor? Nasıl bir cümle yapısıymış? Cümlenin sonu nasıl bitmiş? Hangi ekler kullanılmış? Buna mutlaka bakmanız gerekiyor. Bakarsanız eğer Korecenizi gerçekten geliştirebilirsiniz çeviri ve sözlükleri kullanarak. Bir sonraki ise arkadaşlar dizi, film ve şarkılar. Kore'nin dizi, film ve şarkıları zaten son zamanda bildiğiniz üzere çok popülerleşti. Dizi olarak Squid Game, film olarak Parazit, şarkı olarak B T S, E X O bu tarz sanatçılar çok ünlendiler. Amerika'da veya dünyanın genelinde, Türkiye'de de son zamanda çok popülerleştiler. Peki bu dizi, film ve şarkıları izleyerek nasıl Korece öğrenebiliriz? İlk başlarda Türkçe altyazılı izleyebilirsiniz arkadaşlar dizileri ve filmleri ama bu sizi bir yere kadar geliştirir. Yani Korecenizi belli bir yere kadar geliştirir. Ondan sonrası size kalmış. Sadece Türkçe altyazılı değil, Korece altyazılı da izlemeye başlarsanız belli bir yerden sonra bu size daha çok katkıda bulunacaktır arkadaşlar. Bilmediğiniz kelimeler çıkarsa yine durdurup bakabilirsiniz. Başka bir sözlükten veya Türkçe altyazıya çevirerek bakabilirsiniz. Ama sürekli Türkçe altyazılı izlemenizi tavsiye etmem. Şarkılarda ne yapmamız gerekiyor? Şarkılarda da dinlediğiniz şarkının sözlerine mutlaka bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Dinlerken bakabilirsiniz. Dinlerken hem okuyup siz de eşlik etmeye çalışabilirsiniz. Bu sizin telaffuzunuzu geliştirecektir. Sizin kelime dağarcığınızı da geliştirecektir arkadaşlar. Mutlaka dizi, film ve şarkıları izlememiz gerekiyor, dinlememiz gerekiyor. Bir dil öğrenirken bize en çok katkıda bulunacak şeylerden bir tanesi bunlar arkadaşlar. Bir sonrakine geçelim. Bir sonraki ise gramer kitabı arkadaşlar. Her ne kadar kelime dağarcığınızın geniş olması da önemli olsa da gramer de çok önemli arkadaşlar. Gramerin temelini iyi atarsanız iyi bir şekilde dili öğrenebilirsiniz. Ve özellikle Korece, İngilizce tarzı dillerden farklı olup da böyle grameri çok zor bir dil olduğu için gramerinin temelini kesinlikle iyi atmanız gerekiyor. Daha sonradan gramer öğrenirim, önce kelime öğreneyim dememeniz gerekiyor. Türkiye'de Türkçe Korece olarak da birçok içerik bulunuyor. Aynı zamanda İngilizce Korece olarak da internet üzerinden bulabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi grameri baştan temelini iyi atarsanız dili öğrenmeniz gitgide daha da kolaylaşıyor. Az önce bahsettiğim film ve dizileri izleyerek de hem kültürünü görmüş olursunuz hem de bu gramerin, bu kelimelerin kullanışını daha pekiştirmiş olursunuz arkadaşlar. Gramer kitabınızın da mutlaka en az bir tane bulunması gerekiyor. Bir sonrakine geçelim. Bir sonrakine arkadaşlar Mesela diyorsunuz ki ben sadece günlük konuşma değil de Koreceyi profesyonel olarak konuşmak istiyorum veya çeviri yapmak istiyorum. Şöyle böyle. Bunlar için ne yapmamız gerekiyor? Bunlar için TOPIK sınavına girmemiz gerekiyor. Peki bu TOPIK sınavı ne? TOPIK sınavı bir ve iki olarak ayrılıyor. TOPIK bir, TOPIK iki. TOPIK bir genelde henüz Korece öğrenmeye yeni başlayan insanların girdiği bir sınav. bir ve ikinci seviyeleri var arkadaşlar. TOPIK iki nasıl oluyor? üç, dört, beş ve altıncı seviyeleri var. En yüksek seviye altı. Profesyonelce Korece konuşabilen ve iyi derece Korece konuşabilen biri en az beş altı bu iki seviyeden birini almış olması gerekiyor. Ama hani daha düşük alırsanız üzülmeyin. Geliştirebilirsiniz kendinizi. Her zaman çalışarak geliştirebilirsiniz. Ee, mesela ben birinci sınıftayken ikiyi almıştım. Daha sonra sınava girdim. Üçüncü sınıftayken beşi aldım. Bu tarz kendinizi geliştirebilirsiniz. TOPIK sınavına özel bu sınavda çıkan kelimeler, bu sınavda daha çok kullanılan gramer çeşitlerine yönelik kitaplar da oluyor. Türkçesi ne kadar var bilmiyorum ama İngilizcesi daha fazla oluyor. Bunları internet üzerinden bulabilirsiniz. Eğer TOPIK sınavına girmek istiyorsanız bu tarz kitaplardan çalışmanızı öneririm. Genelde o az önce bahsettiğim gramer kitaplarında buna yönelik çok bahsedilmiyor. TOPIK sınavının kendine özel daha çok kullandıkları kelimeler, daha çok kullandıkları gramer çeşitleri oluyor. Eğer profesyonelce konuşmak istiyorsanız mutlaka bu sınava girmeniz gerekiyor. Bir sonraki ve en etkili yöntemimize geçiyoruz arkadaşlar. En etkili yöntemimiz ne peki? Tabii ki tonguçHAN kanalını izlemek arkadaşlar. Bu kanalda anlatılan videoların hepsini izleyip evde tekrarınızı yapıp isterseniz tekrardan izleyip tekrar tekrar yapıp böyle kendinizi geliştirebilirsiniz. Bir videoyu bir kere izleyip geçmeyin arkadaşlar. Mutlaka tekrar ederken de açın. Daha sonra tekrar açın ki pekişsin. Bir kelimeyi olabildiğince fazla kullanasınız ki o kelime sizin aklınızda kalsın arkadaşlar. Her gün kullanmanız gerekiyor ki ezber yerine daha çok aklınızda kalmış oluyor ki kullanabiliyorsunuz. Ezberlerseniz ezberle bir yere kadar gidebilirsiniz. Bu yüzden videoları tek tek izleyip tek tek özet çıkarmanızda fayda var. Bir sonraki de ödüllü sorumuz, çok kolay bir ödüllü sorumuz var arkadaşlar. Ödüllü sorumuz ne? Ödüllü soru Kore'nin ilk Oscar kazanan filmi hangisidir? Eğer biliyorsanız yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Az önce dizi, film ve şarkılardan bahsederken anlattığım bir filmdi bu. Eğer biliyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bilmiyorsanız mutlaka bakın. Çok güzel bir film, izlemenizi de tavsiye ederim. Haftaya görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.